Kadın Konfederasyonu'nun kurulmuş olması biz kadınlar için büyük bir gurur ve mutluluk kaynağıdır. Kadınların bir araya gelerek birbirine destek olması, kadın dayanışmasının en güzel örneklerinden birini sergilemekte. Birlikte güçlenerek toplumda daha etkin bir yol alacağımız bu oluşum, kadın haklarının savunulmasına önemli bir mihenk taşıdır. Biz kadınlar birbirimizin kurdu değil, yurdu olmalıyız. Birlikte dayanışma içinde hareket ederek toplumun her alanında hak ettiğimiz değeri görmeli ve sesimizi daha güçlü duyurmalıyız. Kadın Konfederasyonu'nun kuruluşu bizleri daha ileriye taşıyacak projelerin kapısını aralamaktadır. Kadınların el ele verdiğinde neler başarabileceğini göstermek adına bu yapı büyük bir umut kaynağıdır. Bu önemli konfederasyonun hayata geçirilmesinde emeği geçen başta Avukat İbrahim Güllü olmak üzere tüm arkadaşlarıma şahsım ve derneğim adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hep birlikte daha güçlü, daha kararlı ve daha başarılı olacağımıza yürekten inanıyorum. Kadın dayanışmasının ve gücünün daim olması dileğiyle.